Hmm, çok güzel kokuyor. Güllerin taptaze.
Hey, bence başka bir şey kokuyor. Gül gibi değil.
Gül gibi kokmuyor mu? Hiç nazik değilsin.
Aa, hayır, öyle demek istemedim. Ama ben başka bir koku aldım. Nasıl değişik kokuları alabiliyorum?
Hadi gidip hemen öğrenelim. Hadi.
Evet.
Ay.
Yolculuğa çıkalım. Araştırmamıza başlayalım.
Pour répondre à tes questions, les pourquoi et les comment, il n'y a qu'une
Hadi bu yolculuğu.
Küçülelim.
Küçülelim. Kokuları nasıl alabiliyoruz?
Burun değişik kokular almamızı sağlar. Burun kılları kokuları toplar ve beyne haber verir.
Burnumuzda çok kıl var mı?
Yani saçlarımız kadar mı?
Aa, hayır, onlar çok küçük kıllar.
<laughs>
Tam olarak görmek istiyorsanız burunun daha da içlerine girmemiz gerek.
Hey Robi, bir şey kokuyor.
Hı?
Değişik bir şey.
Aa!
Aa! Aa!
Aa! Dikkat et. Orada iki tünel var.
Sağdaki tünele doğru git. Soldaki akciğere çıkar. Hadi.
Aa!
Aa! Aa!
Burundaki mukuslara geldik. Kokular nefes aldığımızda sıvılarla birleşir.
Ama burada değişik bir koku yok mu sence?
Üf. Hadi bu. Başka şey düşünemez misin?
Aa!
Az zamanımız var. Daha yakından bakmalıyız. Gidelim.
Aa, hadi araştırmaya devam.
Şu farklı balonları görüyor musunuz? Bunlar koku molekülleri. Baloncukların içine girip orada kırılır ve daha sonra toz haline gelir. Sonra da koku sinirindeki dallar tarafından emilir.
Belki bu değişik kokan kokuyu burada bulabilirim.
Dur, beni de bekle.
Olur.
Aa!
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 Peki nasıl ayırt edeceğim kokuyu? Bütün moleküller aynı.
Bilmiyorum.
Gerçek şu ki koku molekülleri dallar tarafından emildikten sonra koku duyusu beyne mesaj gönderir.
Koku duyusu?
Yani anlamı koku duygusu.
Aa,
Gel hadi burun kıllarına doğru gidelim.
ben ne kokuyum ne de koku duyusuyum.
Gel hadi. Aman Allah'ım, şuraya bak, bir orman gibi.
Daha fazla yukarı çıkarsanız koku sinirine yaklaşmış olursunuz. Burası nefes aldığınızda beyne bilgi veren yerdir. Aa!
Ama ben hala kokunun nereden geldiğini bulamadım. Sen hiç koku almıyor musun?
Hı hı.
Uzay gemisine geri dönseniz iyi olacak. Biraz daha orada kalırsanız sizi de emecek. Aa, olamaz. Motor bozulmak üzere. Aa!
Merak etme. Hadi evimize geri dönelim. Celesta'ya!
Ah, ne güzel kokuyor.
Adibo, galiba o değişik kokunun nereden geldiğini biliyorum.
E?
Senden geliyor.
E? A, ama ama a,
Eğer kokunun nereden geldiğini anlayamazsanız daha derin nefes alın. Böylece burnunuza daha çok koku molekülü dolar.
e, a,
<laughs> Bu çürümüş peynir. Sanırım bir daha sizde yemek yemeyeceğim.
a, a, bak orada yerde de var. Hadi bakalım. A, a.
Aa, anlaşılan bu koku buzuyu rahatsız etmemiş. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi nasıl koku aldığımızı öğrendin.
Evet, koku burnumuzdan içeri girer. Nefesle birlikte mukozalarla birleşir. Kıllar tarafından emilir ve koku molekülleri halini alıp beyne mesajı gönderir. Böylece kokuyu algılamış oluruz. Hoşça kalın.